Evet arkadaşlar. Seçtim oyuncağı ve aldım. Çok güzel oyuncak arkadaşlar. Bunu
Kapıları da açılıyor. Aç Ayaz kapılarını da.
Bak, kapıları açılıyor arkadaşlar.
Evet.
Çok çok güzel oldu.
Hatta yanında bunu taşıyor da.
Hatta çalışıyor.
Arkasında taşıdığı bir arabası var.
Taşıyor.
Ve biz ayrıyetten Ayaz'a bir tane daha aldık.
Çok güzel. Aslında benim adım Enes. Adı İLKER Muz kanalından izleyebilirsiniz.
Bunu da aldık.
Bunu da aldık. Benim bir de eski oyuncaklarım vardı arkadaşlar. Bunu da onları da gösteriyorum.
Bunları da taşıma olarak küçük arabalar.
Evet, küçük arabalar, hatta arkadaşlar böyle de koyabilirsiniz. Hatta arkadaşlar böyle de koyabiliyorsunuz. Bu kapıyı açıp
İçine de koyabiliriz. Evet, doğru söylüyorsun Ayaz. İçine de koyabiliriz bunları.
Aslında arkadaşlar bunları denize götüreceğiz. Böyle denize götürebiliriz.
Bir de şey gördük orada büyük. Bu kadar bir kamyon gördük. Onu da alırız değil mi Ayaz? Onu da alalım.
Evet. Koyamadım arkadaşlar. Kapatıyorum.
Evet.
Şimdi geziyor.
Alalım mı diye sordum. Aldım.
Arkadaşlar alacak mısınız siz? Yorumlara yazmayı. Çocuk kanalı.
Bunu aldık Ayaz'a.
Uzun video çekiyor ama.
Ve bunu aldık Ayaz'a. Ayaz çünkü çok istedi bugün.
Evet, böyle nadi nadi gidelim.
Bu benim hediyem. Bu da babasının hediyesi.
İyi bir haber verirsin abi. Tamam mı?
Ayaz yeni yılda bunlarla oynayacak.
Yok değil mi bir yaramazlık? Her şey yolunda değil mi?
Şimdi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben 3 dakika çekeceğim.
Hepinizi çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar.
İyi akşamlar abi.
Görüşürüz.
Hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
İkinizin yılbaşı, hepinizin yılbaşı kutlu olsun. Şimdi de arkadaşlar bunlar çok güzel değil mi? Çok güzel araba.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bak çok güzel araba arkadaşlar.
Evet. Evet anneciğim.
3 dakikalık giriyor dedin. Çok güzel araba arkadaşlar. Siz de sevdiniz mi? Yorumlara like atmayı unutmayın. Ne güzel araba.
Abone olmayı, like
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Bay bay.
İyi yıllar.
Yeni yıllar.
Sen yine ne yaptın?